Baştan başlayacağımı söylemiştim. Adım adım gideceğiz. Hiçbir detayı atlamadan. Bu kadar küçültme kendini Jale. Küçültme kendini, benim sabrımı sınama. Sınama benim sabrımı, sınama.
Öyle mi? Senin sabrını sınarsam ne olur Arat?
Jale, Jale dur, Jale dur.
Arat üstüme gelme.
Nereye gidiyorsun?
Ben sana ne söylesem sen bana inanmayacaksın. Sen bana inanmadıkça da bu evde kalmam için bir sebep bırakmıyorsun bana Arat.
Jale! Sana neden inanmadığımı hatırlıyor musun?
Hayal meyal.
2 gün ortalıklardan kaybolmuştun. Nerede olduğunla da ilgili yalan söylemiştin bana. İnanacağım bir şey söyle o zaman. Yalan söylemeyi bırak artık. Konuştum ben Gamze'yle, onun yanında değilmişsin. Neredeydin sen 2 gündür, nerede?
Allah Gamze'yi kahretsin. Kahretsin ya, mahvetti ya her şeyi.
Neyi mahvetti ya?
Sürpriz yapıyordum sana. Çiftlikteydim.
Ne sürprizi ya, ne çiftliği, ne diyorsun sen?
Hatırlamıyor olamazsın. Evlilik yıl dönümümüz bizim bugün. Ben 2 gündür çiftliği sana hazırlıyorum sürpriz olsun diye.
Nasıl yani?
Gel gidelim gözlerine gör yani.
Nasıl ya? Bütün bu beni delirtmelerin, verdiğin ters cevaplar neydi peki?
Arat sürprizi bozmaman içindi.
Bana bir daha sürpriz falan yapma sen, tamam mı?
Hoşuna gidecek ama. Gel. Gel. Gel hadi gel.
Sen gerçekten normal değilsin ya.
Gel hadi.
Hadi Kemal. Anlattıklarını hatırlıyorum.
İyi, güzel. Yarın da güya hatırlamadığın kısımlarını hatırlatırız sana. Şimdi git, güzelce uyu. Tabii uyuyabilirsen.